yüzüncü Yıl Atatürk Stadı'ndan tekrar mutlu günler. Bursaspor Vanspor maçı. Maçın yirmi dakik-, yirminci dakikası oynanırken yarıda kaldı. Bunun nedeni de Vanspor sahadan çekildi. Aslında maça başlar başlamaz Vansporlu oyuncular orta sahada bir araya gelip bir protesto gerçekleştirdiler. Bunun amacı da Serik Belediyespor grubun diğer maçında Esenler Erokspor'u kendi sahasında ağırlıyordu. Ve Serik Belediyespor maça U on dokuz takımıyla çıkma kararı aldı. Ve buna karşılık da Vanspor Başkanı maçtan iki saat önce Bursa, Bursaspor maçından iki saat önce bir açıklama yayınlamıştı. Eğer Serik Belediyespor maça U on dokuz'a çıkarsa biz de maça çıkmayız diye, Bursaspor maçını oynamayız diye bir açıklaması vardı. Ancak maça çıktı Vanspor e, ve protestoyla başladı maça ve daha sonra Serik Belediyespor maçından ard arda goller gelince, Esenler Erokspor'un golleri gelince Vanspor'da maçın yirminci dakikasında e, tekrardan bir o, orta sahada oyuncular birleşti ve daha sonra kenara geldiler. Daha sonra başkanın tribünden verdiği talimatla sahadan çekildiler. Tüm bu detayları Line T V Spor Servisinden Volkan Tezcan'la konuşacağız. Evet, e, T F F'nin kaosları, T F F'nin yaptığı yanlışları geldi, geldi, <laughs> geldi. En son Bursaspor'u da buldu ve e, benim de hayatım boyunca ilk defa karşılaştığım bir şey bu e, ve gözümüzün önünde ilk defa canlı canlı şahit olduk. Vanspor bugün sahadan çekildi. Neler söylersin?
Evet Sedat, yani sadece Süper Lig'de olmuyor. Görüyorsun bu liglerde de kaos, e, ülke futbolunun durumu, e, Türkiye Futbol Federasyonu'nun e, yanlış tutumları, e, baktığınızda bir takımı daha etkiledi. Me- mesela bu, evet bizim maçla bir ilgisi yok ama e, Serik Belediyespor, Esenler Erokspor maçında Es- e, Serik Belediyespor normal kadrosuyla çıksa bile Esenler Erokspor onları e, çok rahat bir şekilde yenebilecekken U on dokuz takımıyla çıkmayı e, uygun görmüşler, öyle söyleyelim. E, onların tercihidir, sıkıntı yok ama işte e, böyle diğer maçlara da bunun e, sonucu sirayet ediyor. Vanspor bugün e, tepki olarak Bursaspor'un maçını işte yirminci dakikasında e, maçı bıraktı ve her türlü sonuca razı olacak şekilde e, protestosunu gerçekleştirdi. Biliyorsun daha birinci dakikada da aynı protestoyu yapmışlardı. Bursasporlu futbolcular kendi sahasında top çevirdi. Onlar birbirlerine sarılı şekilde e, durup e, bu, bunu tepki olarak ortaya koymuşlardı. yirminci dakikada da artık iyice bitirdiler ve e, maçtan çekilme kararı aldılar. Sevgili başkan da geldi. Onun da görüşlerini alırız birazdan. E, zor bir durum. Yani e, Bursaspor zaten, siz de gelin.
Buyurun buyurun şöyle siz de
Tamam.
Ben cümlemi bitireyim, sözü size vereyim. E, Bursaspor zaten e, üçüncü ligin yolunu almıştı ama işte Formalite maçını oynamasına rağmen Bursaspor'un, fakat Vanspor için bir formalite maçı değildi bu.
Eyvallah.
İşte Vanspor'un burada alacağı galibiyet, Serik'in Esenler Erokspor karşısında alacağı galibiyet ligden çıkacak takımı belirliyordu. Ee, işte bu yaşanan olaylardan dolayı e, maalesef maçı da tamamlayamadık. E, aramız yine geldi.
Aramız yine geldi.
Hoş geldin Arı. Öyle söyleyelim. Bizi hiçbir e, maçta yalnız bırakmıyor. E, şimdi konuyu da dağıttık. E, Esenler Erok çıktı. Artık bunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Zaten bir proje takımıydı. E, hak etti. Öyle söyleyelim. E, zor. Bu liglerde şampiyon olabilmek zor. Darısı artık gelecek sezon e, Bursaspor'un başına diyelim. Gerçekten üçüncü lig, e, bunu sürekli dillendiriyoruz. üçüncü ligden çıkabilmek çok çok daha zor. Yani eğer lider çıkamıyorsunuz neredeyse çıkma şansınız yüzde beşlere iniyor. E, bu anlamda da gelecek sezon e, Bursaspor'da başarılar dileyelim. Ben e, sözlerimi şöyle tamamlayayım. Burada bütün sezon boyunca maç önü maç sonu yayınlarını ve sevgili Mehmet Ali Ekmekçi Başkanımızın da desteğiyle yayınlarımızı yapmıştık. Bu son yayınımız e, maç önü maç sonu olarak e, tüm Bursaspor taraftarlarına sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.
Çok çok teşekkür ediyorum. Evet başkanım, daha önce hiç canlı canlı bir takımın çekilişine şahit olmuş muydunuz?
Hayır. Yani e, ama şunu endişeyle izlememe fırsat verdi bu maç sevgili Sedat. E, bu işin yolunu biliyorsun Fenerbahçe açtı. Süper Kupa mücadelesini önce U on dokuz takımıyla çıktı.
Aslında İstanbulspor açtı ilk önce.
Evet yani e, çekilmek için öyle de hani protesto anlamındaki süreç e, Fenerbahçe'nin hem U on dokuzda çıkması. Bugün ikisini birden <laughs> yaşadık değil mi? Serik U on dokuzda çıktı. Vanspor çekildi. Böyle harmonik bir konu oldu. Aslında ağlanacak halimize gülüyoruz. Yani şu an Türk futbolunun her geçen gün kaybettiği değer ortada. İşte vizyonu ortaya geliyor. Yani evet bir eylemdir. Saygı duyuyorum. E, futbol otoriteleri bunu daha net şekilde tabii değerlendirecek. Bir yandan da bu karşılaşma Bursaspor için ölüm kalım mücadelesi olsaydı mesela çekilme arzusunu, iradesini gene gösterebilir miydi Vanspor? Onu da tabii tekrar değerlendirmek lazım. Ee, şu an hala hazırda kuvvetle muhtemel eksi üç puan cezası alacaklar. Ama ikinciliklerinden de o ödün vermemiş olacaklar. Dolayısıyla tekrar e, birinci lige çıkabilmek için final oynayacaklar kendi gruplarında en azından. Diğer grubun e, birincisini beklerken, e, finalistini beklerken. Nihayetinde tabii Bursaspor ölçeğinde çok konuşulacak bir şey kalmadı artık. E, sevindim de. E, hemen artık kongreye odaklanmak ama kongre öncesinde tabii sekiz Mayıs'a odaklanmak lazım. E, belki de Bursaspor tarihinin son dönemlerinin değil ama tarihinin belki de en kritik kongresi olarak adlandırabiliriz bunu. E, divan kurulu olarak adlandırabiliriz. Şimdi söylemlerden ziyade eylemler önemli. E, farklı noktalarda farklı isimler de gündeme geliyor. Bugün bakıldığında bu çocuklardan kaçı kalacak? E, yanılmıyorsam on altı isim sözleşme bekliyor. E, ayrılacak olanları zaten sevgili İsmail Ertekin geçtiğimiz hafta Dile getirdi. Ee, bir yandan da onlar tekrar acaba kalmaya karar verir mi? Çünkü biz hatırlarsan ikinci ligde tutunduk ama özellikle tecrübeli üç oyuncunun da bu noktadaki rolü önemliydi. Özer Hurmacı'nın onlara yapmış olduğu teknik direktörlük diyemem ama abilik önemliydi. Ee, ve bu dengeler bir araya gelip o terazinin bütün kefeleri birbiriyle eşdeğer noktaya erişince Bursaspor kümede kalmıştı ve son altı yedi maçı kazanarak bir sadece özgüven değil puan da kazanmış oldu. Ee, şimdi bu, bu sezonun bu noktadaki tecrübeli isimleri de giderse üçüncü ligde ne yaparız bilmiyorum. Sonuçta e, tabii hem Kafkas hem de Bursa Yıldırım e, bu noktada maçlarını kaybetti ve onlar da ikinci lige yükselme şansını yitirmiş oldu böylelikle. E, dolayısıyla üçüncü ligde çok bol Bursa takımlı Nilüfer Futbol Spor Kulübü'nde yeri gelmişken Batal'ın, Batajan'ın önderliğindeki takımı da kutluyorum. E, Nilüfer Belediye ekibini de kutluyorum. Hakikaten ciddi bir yatırımla, doğru yatırımla nelerin yapılabileceğini gösterdiler. Bence Bursaspor için de bir ışık oldu bu. Yani doğru isimlere doğru bir çalışma yapılırsa ee, nerelere gelebileceğini söylenebilir. Sevgili Volkan da söyledi. Esenler Erok da bence bunun örneklerinden biri. Bir proje takımı, bütçeler harcandı, tecrübeli isimler var. Ee, yani bugün olmasaydı yarın zaten bir şekilde onlar yeniden bence e, galibiyeti ve üst lige çıkmayı başaracaktı. Sonuç itibariyle Esenler Erok'a da tebrik edelim, başarılar dileyelim. Ee, Bursaspor için de bakıldığında bu genç oyunculardan parlayanların bu takımda kalması gerektiğini düşünüyorum. Öyle ya da böyle. Ama her şeyden önce hep konuştuğumuz ama hiçbir zaman erişemediğimiz istikrar konusunu bir kez daha gündeme getiriyorum. Dilerim bir istikrarlı yapıya kavuşur Bursaspor ki. Ya şimdi bir bina inşa edeceğiz. E, bir altyapı hazırlıyorsun. Sonra usta değişiyor. Sonra firma değişiyor. <laughs> Sonra o firma başka birilerini koyuyor. Dolayısıyla doğru bir inşaat rol modeli çıkmıyor. Dilerim ki önce ayakları yere basan bir yönetim, vizyon sahibi, bütçeli, bunları da e, net şekilde ortaya koyacak bir hedef insanı ve tabii ona göre de oluşacak olan kadro önemli. E, sekiz Mayıs ölçeğinde Bursaspor'u yakın takip eden tüm divan üyelerinin orada olması gerektiğini düşünüyorum. E, biz herhalde koştura koştura gelmiş oluruz o günde. E, bu, bu arada yeri gelmişken başarılar dileyelim Türkiye Spor Yazarları Derneği'nin genel merkezinde e, olağan kongre heyecanı yaşanacak. Bizler şubemizde bitirdik. Değerli iki yönetici arkadaşım burada. E, darısı başımıza. E, Oğuz Tongsir'in listesinde sevgili İlhan Öztat abi var, geçmiş dönem başkanımız. İsmail Er'in yönetiminde Serkan Yetişmişoğlu var aday olarak. Başarılar dileyelim onlara. Ee, orayı hemen bitirelim ki <laughs> buraya gelip e, saadete erişebilelim diyorum. Ben de sevgili Volkan'a katılıyorum. E, bu arada teşekkür ederim sizlere de. E, sunduğunuz imkanlar dahilinde burada olabildiğince görüşlerimizi kimi zaman kızarak, kimi zaman mutlulukla anlatmaya çalıştık. E, maç önünde ve onun sonunda arkadaşlarla bir arada olduk. Takipçilerimizle bir şekilde değerlendirmeler yaptık. Umuyorum ki bundan sonraki süreçlerde de Bursaspor'un iyi günlerini burada sevginin gene sevgili Volkan'ın gözyaşları içinde e, haykırışlarını, e, mutluluk sevinç gözyaşlarını da görmüş oluruz.
Çok teşekkür ediyorum değerli yorumlarınız için.
Ben de teşekkür ederim.
Evet, Bursaspor Vanspor maçı maçın yirminci dakikasında Vanspor'un sahadan çekilmesiyle yarıda kaldı. Tekrar belirtelim ve sözü merkeze bırakalım.